Kürsüye ilk çıktığımda bu dersi yapmıştım elhamdülillah. Derste de Levent abi çok ilginç bir denklem var. Bugün onu işleyeceğiz. Hazır mısınız? Levent abi denklemimiz şu. İnsanlar mutlu olmak için seviyorlar İbrahim. Ama sevdiklerinde insanlar üzüntü duyuyorlar, azap duyuyorlar yani. O kadar çok bazı noktalarda kendimizi kaybediyoruz. Bugüne kadar hep erkek kardeşlerin harama girmelerini çok bahsediyorduk. Bugün de biraz hanım kardeşleri de söyleyeceğim. Çünkü ben üniversite okuyan birisiyim ve üniversitede tatlı hayallerle girilen haram sevdaların, hanım ablalar için söylüyorum Altuğ, sen de biliyorsun üniversitedesin, çok fazla kanlı gözyaşıyla neticelendiğini gördüm. Bütün bu acıları dindirecek, sindirecek Allah'ın izni inayetiyle çok güzel bir dersimiz var abi. Ya Baki entel Baki diye. Ve üstad şöyle başlıyor. Bu lemaya bir derece his ve zevk karışmış, his ve zevkin coşkunlukları ise aklın düsturlarını, fikrin mizanlarını çok dinlemediklerinden ve müraat etmediklerinden bu üçüncü lema mantık mizanları ile tartılmamalıdır. Ve bir ayetle giriyor üstad. Diyor ki ayette, her şey helak olup gidicidir. Ona bakan yüzü müstesna. Hüküm sadece ona aittir. Siz de buradaki herkes ona döndürüleceksiniz. Ayetinin mealini ifade eden Ya Baki entel Baki, Ya Baki entel Baki iki cümlesi mühim iki hakikati ifade ediyorlar. Ondandır ki Nakşilerin reislerinin bir kısmı bu iki cümleyle kendilerine, hangi iki cümle Resul? Ya Baki entel Baki, Baki olan yalnız sensin Allah'ım. Bu iki cümle ile kendilerine bir hatme-i nakşiye hükmünde tutuyorlar. Ben bir gün üniversitede özel ders veriyorum matematikten. Evka 3 diye bir bölgeye gittim. Orada başka abilerin evi vardı böyle. Dedim namazı hemen orada kılayım, oradan özel derse geçeyim dedim abi. Bir gittim Levent abi. Tam namazı kılacağım. Abinin birinde elinde tesbih. Dedim ki abi ne çekiyorsun, hayırdır dedim. Kardeşim ya Baki entel Baki çekiyorum diyor. Kim bilir o esnada zihninde kalbini meşgul eden arsa, mal, mülk, gelecek kaygısı, istikbal endişesi, artık hangisi varsa sizlerin hiçbiri baki değil, baki olan ve ilelebet kalacak olan yalnız Allah'tır diye zikir çekiyor abi. Tabii biz bugün zikir yönünü değil, ilim yönüne bakacağız. Madem o azim ayetin mealini bu iki cümle ifade ediyor, biz bu iki cümlenin ifade ettiği iki hakikati mühimmenin birkaç nüktesini beyan edeceğiz. Yani baştan başlayalım abi. Ne işleyeceğiz biz? Günlük hayatta kalbimize giren çok fazla sevda var. Eş sevdası, iş sevdası. Ya adam böyle abi depiniyor depiniyor küçüklükten, üniversiteyi kazanabilir miyim? Üniversiteyi kazanıyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Bu sefer ne başlıyor Resul? KPSS başlıyor. KPSS'yi kazanıyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Bu sefer ne başlıyor? Hangi şehre atanayım? Ondan sonra ne başlıyor? Bir hanım bulayım. Daha sonra çocuk çıkar, çocuğun bezi çıkar, çocuğun düğünü. Abi yani bir türlü bitmiyor. Hele gençsen o zamanlarda İnsanın aklını bürüdüğü zaman hisler, o sevda zamanları. Gözlerin çok buğulu bakıyor. Sen de mi yakalandın zamanında? Hiç mi sevmedin? Ciddi misin? İsim neydi? Yakup. Yakup maşallah ya. Yakup tebrik ediyorum kardeşim. Yakup insan... Çok güzel aynen. Yakup bak o denkleme devam edelim mi? İnsan mutlu olmak için seviyor ama mutsuz oluyor. Bir bakalım denkleme. Yakup insan neresiyle görür? Gözüyle. Peki neresiyle duyar? Peki neresiyle koku alır? Abi bizim kalp dediğimiz pompa. O zaman burada bahsedilen kalp ne demek abi? Ruh ve bizim manevi organlarımız olan Bilal, latifelerimizden oluşmuş bir silsileye Levent abi burada kalp diyor Bediüzzaman. Ve devam ediyorum. Birinci nokta, birinci defa Ya Baki entel Baki bir ameliyatı cerrahiye hükmünde. Cerrahi ameliyatın Yakup normalinden bir farkı var biliyor musun? Kalbi yarıyorlar böyle. Açıyorlar abi o bütün ne kadar hastalık var, ne kadar problem var abi. İyice işin derinine gidelim diyorlar Volkan. Cerrahi ve ameliyat. Birinci defa Ya Baki entel Baki bir ameliyatı cerrahiye hükmünde kalbi masivadan, yani Cenab-ı Allah ile ilişki kurulmayan her şey masivadır abi. Hanımını seviyorsun ama tamamen dünya için hiç Allah'la rabıtası yok. Bu ne oldu Yunus? Bu bile masiva oldu. Masivadan tecrit ediyor, kesiyor. Bir şey oldu mu? Araba, iş, ev, hanım. Duruyor Mesut. Birinci defa işe yaramadı. O zaman bir devam edelim Abdurrahim abi. Şöyle ki, insan mahiyeti camiyeti itibariyle mevcudatın hemen tamamına alakadardır. Yakup çok alakadarız değil mi? Mesela sen buraya gelirken araban patlasaydı belki buraya gelemeyecektin. Araban var mı? Araban patlasaydı belki buraya gelemeyecektin. Ya da deprem olsaydı buraya gelemeyecektin. Birden çok sevdiğin bir yakının kanser oldum deseydi buraya gelemeyecektin. Çok sevdiğin bir dostunun sana ihtiyacı olsaydı belki buraya gelemeyecektin. Yani senin buraya gelmende o kadar çok parametrenin doğru yönü göstermesi gerekiyor ki, bu da şunu söylüyor Yakup. Sen kainatın bütünüyle Mesut çok fazla alakadarsın. Hem insanın mahiyeti camiasında, yani Yunus yaratılış programında, yaratılış algoritmasında hadsiz bir sevme kabiliyeti konulmuştur. Altı burayı unutmuyoruz. Bizim yaratılış programımızda ne var hacı? Hadsiz ne demek oluyor Altu? Ucu bucağı yok, sınırsız yani, sonsuz bir sevme kabiliyeti var. Onun için insanda umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor.
Bizde umum mevcudata karşı bir muhabbet var. Bunun sebebi neydi Altuğ? Sonsuz bir sevme kabiliyeti var. Sende o kabiliyet sonsuz olunca bütün kainatı sevsen yeter mi? Gene yetmez. Tatmin de etmiyor bak, dikkat et. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Peki koca dünyayı Yunus hanesi gibi nasıl sığdırabiliyor? Çünkü sevme kabiliyeti sonsuz. Hiç elinin gitmediği, gözünün görmediği mevcudata o kadar ciddi bir muhabbet besliyor ki sanki evde 500 kişi yaşıyoruz 3+1'de. Çünkü her gün her biriyle ilgili ve alakadarane şekilde muhabbetler ediyorlar. Teyzelerinde bir şey olur, bir bakarsın senin evde de bir üzüntü olur Yakup. Sebebi bu. Sonsuz sevme kabiliyeti var ve bütün kainatla alakadarız bu yüzden. Ebedi cenneti bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan, yani ayrılıktan daimi bir azap çekiyorlar. Bizde sonsuz bir sevme kabiliyeti var. Peki bu sonsuz sevme kabiliyetini bütün mevcudata kullanıyoruz, doğru mu Onur? Kullanmamız sonucunda bir de azap çekiyoruz. Çok garip ya. Arabalara, evlere, iş yerlerine, makama, mansıba, gelecekte seni terk ettiğinde gönlünün cız edeceği bütün her şeye. O kadar çok gönül bağlıyoruz ki Altuğ. Gönlümüz cız ediyor kardeşim ya. Geçenlerde başına bir olay geçti Altuğ. Trafikte çok sevdiğim bir tanıdığımı gördüm Levent abi. Tanıdığımı görünce de şöyle kornaya bastım. Arabaları yanaştırdım. Böyle selamlaştık ama içim rahat etmedi abi. Yani bunu kendim için söylüyorum. Sizi tenzih ediyorum. Sanki böyle hani Allah'ın verdiği malla mülkle sanki orada yani enaniyet gibi bile geliyor biliyor musun abi? O arabayı yanaştırıyorsun falan filan. Dedim ki acaba enaniyet mi yaptım dedim yani bu şekilde. Daha sonra abi açtım elimi dua ediyorum Hamza abi. Dedim ki ya Rab, eğer benim gönlüme senin verdiğin bu mal mülk yer ediyorsa ki sen beni Bosna'da bugün tek duası bari bugün anneme tecavüz etmesinler diye dua eden bir çocukla yaratabilirdin. Ama bu nimetleri verdin. Çünkü senin yolunda kullanmam için verdin. Eğer ya Rab bunlar benim gönlümde yer ediniyorsa ben gönlümle baş edemem. Ya Rab sen benim gönlümü bunlardan tecrit et dedim abi. 2 dakika sonra <laughs> araba kaldırıma girdi. Elimi açtım abi. Elhamdülillah ya Rab dedim ya. Çok ilginç abi yani gönlünde yer etmesindense bu hadiselerin başına gelmesi ve bu işleri anlaman tanıman çok daha önemli Seyit abi. Sebebi şu.
O malı, mülkü ve sevdiğin her şeyi, çocuğun hanımın da dahil Yusuf abi. Gelirken sen getirmediğin, giderken gitmelerine mani olamadığın için Yakup bunlara benim diyemezsin. Benim diyemediğin hiçbir şeyde hak talep edemezsin. Hak talep edemediğin bir şey elinden çıkıp gittiğinde de şekva ve şikayet edemezsin. Ve Cenab-ı Allah kainatta bazen sağlığımızı alıyor, bazen bir malımızı alıyor. Sürekli aynı şeyi söylemeye çalışıyor. Ya Baki entel Baki. Baki olan yalnız Allah'tır. Bunların hepsi geçicidir, ona aittir. Onun hadsiz muhabbeti, hadsiz bir manevi azaba sebep oluyor. O azabı çekmekle kabahat, kusur ona aittir. Bir toplayalım. Abicim isminiz neydi? Kırmızı kazaklı abicim. Mehmet abi, hoş geldiniz. Mehmet abi, şunu hatırlıyor musunuz? Allah bize sonsuz bir sevme kabiliyeti veriyordu. Doğru mu? E şimdi Mehmet abi sonsuz sevme kabiliyeti veriyorsa ben bunu kullanırım abi. Ama yazının devamında diyor ki sen bunu kullanıp hadsiz mevcudatı seviyorsun. Doğru mu abi? Ve sevmekle de azap çekiyorsun. Doğru mu İbrahim? Ve Bilal ne diyor? Çektiğin azapta suç sana aittir. Abi çok garip değil mi? Yani hem sonsuz sevme kabiliyeti veriliyor Mehmet abi. Ben de seviyorum. Suç neden benim olsun? Şu yüzden Mehmet abi. Mehmet abi oğlunuz var mı? Var mı? Allah bağışlasın. Mehmet abi düşün. Seninle bir ticaret yapalım. Oğlanın adı neydi Mehmet abi? Batuhan'a 50 trilyon para verdin. Dedin ki Batuhan yarın al bu 50 trilyonu bir iş kur dedin. Batuhan ertesi gün geldi. Babacığım işimi kurdum. Kurdun mu Batuhan? Kurdum babacığım. Ne kurdun Batuhan? Seyyar çiğ köfteci. 50 trilyonla. 50 trilyona seyyar çiğ köfteci. Oldu mu Mehmet abi? Olmadı. Peki Allah sonsuz sevme kabiliyeti veriyor. Mevla'yı sevelim. Neyi seviyoruz abi? Sonsuz kabiliyette kot seviyoruz. Araba seviyoruz. Yüzük seviyoruz. Aman yüzüme bir şey olmasın diye. Bu da olmadı değil mi abi? İşte bu olmadığından dolayı Mehmet abi çektiğimiz azapta suçlu biziz. Nasıl 50 trilyona seyyar çiğ köfteci açılmaz? Sonsuz sevme kabiliyetiyle de beton demir sevilmez çünkü Mehmet abi. Allah makinayı vermiş, yaratmış abi. Kullanmak kılavuza bak diye. Sen makineyi bozmuşsun Mehmet abi. Ama makineyi bozuyoruz. Bu yüzden de suç bizim oluyor Mehmet abi. Sonsuz bir kabiliyeti geçici bir şeye sunuyor. Ne saate sunuyor? Makama sunuyorsun. Mansıba sunuyorsun. Ondan sonra elden gitmeyen var mı? Yunus varsa susayım hemen. Elden gitmeyen yok. Gençliğin, güzelliğin. Hepsi gidiyor ya. Masivaysa hepsi bu dünyada da seni terk ediyor. Çünkü kalbindeki hadsiz muhabbet, hadsiz bir yaratıcıyı sevmek için verilmiştir. Abi düşünebiliyor musun? Bunun içinde azap senin sebebi sen oluyorsun. Bak şöyle bir örnek daha verelim, iyice otursun. Yusuf abi, düşün ki sen padişahsın.
Bizim Mesut da gariban bir tane yetim çocuğu. Mesut. Tamam mı Yusuf abi? Ben de senin maaşlı memurunum. Yusuf abi bir gün bana bir külçe altın veriyorsun. Ve diyorsun ki ey benim erim, memurum, al bu külçe altını Mesut'a götür, karnını doyursun diyorsun. Bu senin iyiliğin mi benim iyiliğim mi abi? Sen gönderdiğine göre senin. Ben zaten maaşlı memurum, yapmak zorundayım. Peki yolda altını arakladım, yürüttüm abi. Bu senin kötülüğün mü benim kötülüğüm mü? İşte Cenab-ı Allah sonsuz bir altın veriyor. Al bunu gerekli yere götür diye Seyit abi. Çalıp çalıp fani mevcudata sevk ettiğimiz için kabiliyeti, yolda bu kabiliyeti çaldığım için abicim, bütün çektiğim azaptaki sorumlu ben oluyorum Yakup kardeşim. O insan suyu istimal ederek, yani az önceki padişah örneğindeki gibi kötü kullanarak o muhabbeti fani, geçici mevcudata sarf ettiği cihette kusur ediyor. Kusurunun cezasını onu terk edilişinin azabıyla çekiyor. İşte bu kusurdan teberri edip, arınıp, o fani mahbubattan, o geçici sevdiğimiz şeylerden, saatin, evin, işin, makabın, mansıbın neyse, kat-ı alaka etmek, alakanı kesmek, o mahbublar onu terk etmeden evvel, onları terk etmek cihetiyle mahbubu bakiye, yani sonsuz olan sevgiliye, hasrı muhabbeti ifade eden, bütün sonsuz sevme kabiliyetini odaklamayı ifade eden, Ya Baki, entel baki olan birinci cümlesi. Baki hakiki yalnız sensin ya Rab. Masiva, senin alakan olmadan sevdiğim her şey fanidir, geçicidir. Fani olan elbette sonsuz bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz. Manasını ifade ediyor. Madem o hadsiz mahbubat, sevdiklerin fanidirler, elbet geçecekler Mehmet abi. Elbet o gazına doya doya bastığın otomatik 7 ileri vites araban seni terk edecek. Elbet çocuğun yarın bir gün evlendiğinde seni terk edecek. Onlar seni terk etmeden önce Ya Baki, entel baki, baki olan yalnız sensin ya Rab demekle ben onları terk ediyorum. Peki abi benim aklıma bir soru geliyor şimdi. Dedik ki siz bunları sevmeyin, etmeyin, bunlar zaten sizi terk edecek. Doğru mu Seyit abi? Abi ne yapalım, kullanmayalım mı yani? Hanımı kapı dışarı mı edelim seviyoruz diye? Arabaları ne yapalım, çöplüğe mi atalım?
Olay tam olarak şöyle Mehmet abi. Biz kesb cihetiyle, kullanmak cihetiyle işimize yarıyorsa, israf olmuyorsa en güzelini yapın abi. Hiç problem yok. Ama kalben sevemeyiz abi. Yani hanımı bile severken şunu dememiz icap ediyor. Ya Rab, ben hanımımı senin verdiğin emanet olarak çok seviyorum. Bir gün onu siper etmek için hiç çekinmeden gövdemi ve bedenimi feda edebilirim. Ama senin rızan olmasa bu bile çekilecek çile değil. Diyorsan, <laughs> bekarsın değil mi güldüğüne göre? <laughs> Bunu diyorsan abi, işte tam olarak Allah için sevmek böyle oluyor. Mehmet abi, üstadın çok güzel kullandığı iki tabir var. Manayı isim, manayı harf. Bununla tam oturacak teorimiz. Yani Allah için sevmek nasıl oluyor hacı abi? Tam bunu oturtacağız. Mehmet abi, kafelerde One Vision olur. Hiç bilir misin? Mesela böyle bu nargile kafelerde falan olur. Önünde bir resim olur delikli. Şöyle kabaca baktığında abi resmi görürsün. Bir ayrıntılı bakarsın Levent abi. Deliklerin arkasında dükkanın içindekini görürsün. Mehmet abi, buna One Vision deniyor. Biz resme ilk baktığımızda deliğin arkasındakini görmüyoruz. Resmi görüyoruz ya Seyit abi. Buna manayı isim, yani manayı cisim deniyor. Ama şöyle biraz dikkatli baktığında Mehmet abi, o deliklerin arkasında aa dükkanın içinde birileri daha varmış diyorsun. Buna da manayı harf deniyor. Ben Seyit abiyle yemek yiyorum ve Seyit abiyle dışarıda gidip muhabbet etmişim. Ben bunu ilk Seydi abiden bilirsem buna manayı isim deniyor Seydi abi. Ama senin arkanda ağacın dalları eliyle bana portakal veren Allah, Seydi abinin eliyle de yemek ikram etti. Seydi abinin yüzüyle de tebessüm ikram etti. Ama odanın arkasında Cenab-ı Allah var dersem bu da manayı harf ile sevmek oluyor. Herkesle nişanlanan dünyanın hiç kimseyle evlenmediğini anladık abi. Özellikle gençsen o kadar arafta kalıyorsun ki o haram sevdayı bıraksan dışarı çıkamıyorsun. Bırakmasan Rabbinin içine giremiyorsun. Rızanın içine giremiyorsun. O kadar çok arada kalıyorsun ki. Ve acıyı iliklerine kadar hissediyorsun. Sanki ateş suya düşüyor ama ne ateş sönüyor ne de su buhar oluyor. Ve gitgide artan bir azap devam ediyor abi. Ve bir gün hasta olmasın diye dualar ettiğin bir insanın içinde ölmesi için yakarışlarda bulunur hale geliyorsun abi. Onları geçici olduğunu anlamadan sevdiğimiz malımız da, haram sevdamız da elbet bunlara dönüyor. Çünkü sevgi nefiste yaşanırsa ihtiras, gönülde yaşanırsa aşk oluyor abiler. Mehmet abi, hakkını helal et bu kardeşine. Postacı topal ama haberler dolu Mehmet abi.